Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün serverınıza ekonomi, gelir ve oyun katacak önemli bir bottan bahsedeceğim. Çok kişi bilmiyor arkadaşlar botu ama cidden çok güzel bir bot. Burada da bütün komutları var. Ben size bunları Türkçe çevirip anlatacağım. Telaffuzunu tam yapamıyorum. UnbelievaBoat falan. Aşağı linkini koyacağım arkadaşlar. Oradan davet edebilirsiniz sunucu. Şimdi ben üç kategori inceleyeceğim yine. Buradan ekonomi, income, games, yani ekonomi, gelir ve oyunları inceleyeceğiz. Set currency komutu var arkadaşlar ekonomiden. Bunu girdiğimizde arkadaşlar kendimize bir sembol seçiyoruz. Şöyle başına ünlem koyuyoruz. Kendisi koymamış orada. Ve bir sembol seçiyoruz. Ben az önce karpuz yapmıştım. Yine karpuz yapacağım. Denemek için biraz komut yazdım. Şimdi ben bunu karpuz yaptım. Sonra set start balance, yani sunucuya gelenler kaç parayla başlasın diyor. Başına ünlem koyuyorum yine. Sizde farklı bir komut çalışma olabilir. Ben iki bine başlasın diyorum. Güzel bir bakiye çünkü. Money Audit Log arkadaşlar, bu fiş gelmesi de falan yapıyor. Yani orayı kapatabiliyorsunuz ya da açabiliyorsunuz nereye gelsin diye. Hemen biz bunu ayarlıyoruz. Bir yere açmak istiyorsak enable, kapatmak istiyorsak disable yapıyoruz. Enable hashtag bot deneme yaptık ve buraya açtık. Evet, burası önceden açıldığı için açılmadı arkadaşlar. Hemen hatta kapatıp tekrar deneyeyim ben. Şöyle disable yapayım. Hashtag bot deneme. Gördüğünüz gibi şimdi kapattım. Kapatamadım. Başına ünlem koyuyorum. Kapattım. Şimdi açayım hemen. Ve açtım. Başka bir komutumuz olan maksimum balance var arkadaşlar. İki tane yere koyabiliyorsunuz. Bir kendi cüzdanı var insanın. Bir de bankası var arkadaşlar. Bankada da suç işlerinde falan orada parası kalması için banka var. Biz şimdi bunu en fazla kaç olabilir diye komut veriyoruz. Ee, kendi cüzdanına koyacaksak cash diyoruz. Eğer bankaya koyacaksak bank yazıyoruz. Bank en fazla on bin olsun. Böyle koyduk. Burada add money var arkadaşlar. Birinin parasını ekliyoruz. Yine burada da iki kategori var. Bankasına mı ekleyelim, parasına mı ekleyelim diye. Parama ekleyeyim ben. Bende beş yüz para vardı. Şimdi ben bin ekleyeyim böyle. Cash önce isim işte ekliyoruz. Ve bin dedik ve eklendi. Şimdi gördüğünüz gibi faturası da geldi buraya. Money yazıyorum. bin beş yüz olacak. Evet, az önce eklediğim için. Add money role komutu var arkadaşlar bir de. Add money role komutu da role veriyorsunuz direkt. Onu da şöyle yapıyoruz. Yine parasına veriyoruz. Ve buradan bir rol yazıyoruz biz. Mesela başka şeyler var. Herkese verebiliriz de buradan. Euro herkese iki yüz verdim. Başına yine koymadım.
Şöyle herkese iki yüz para dağıttım. Burada remove money var arkadaşlar. Bu parayı siliyor. Yine aynı mantık. Add yerine remove ekliyorsunuz. Remove money role var. Yine bunun aynı mantık. Remove ekliyorsunuz başına. Economy stats var arkadaşlar. Bu economy stats sizin bütün ekonominizi gösteriyor. Gördüğünüz gibi, pardon. Bütün serverdaki ekonomiyi gösteriyor. Gördüğünüz gibi total cash, total bank. Herkesin toplam parasını, bankasını falan. Şimdi burada da banka ile alakalı şeyler var. Deposit deyip paramızı yatırıyoruz arkadaşlar. Deposit ve yatırmak istediğimiz tutara giriyoruz. bin yatırıyorum. Ve bin yatırdım. Money diyorum. Ve bankamda bin para gözüküyor. Şimdi withdraw kısmı var arkadaşlar. Bir de withdraw yapayım. Yazmadı. Elimle yazayım. Withdraw all deyince bütün paramı çekebiliyorum arkadaşlar. Deposit'te de aynı. Ve bütün paramı çektim. Tekrar kontrol ederim. bin yedi yüz oldu, bankada sıfır var. Şimdi give money komutu var arkadaşlar. Bu give money komutu bir arkadaşınıza para veriyorsunuz. Şöyle member. İşte bir arkadaşınızı seçiyorsunuz. Sonra miktarı yazıyorsunuz. Hemen deneyeyim. iki yüz yazıyorsunuz. Ben kendime gönderemeyeceğim için saymayacak. Money komutu var arkadaşlar. Paranızı falan belirtiyor. Skor tablosu var. Burada en fazla en iyilerin gösteriyor yani. Page yazan yere sayfaya giriyorsunuz. Yani ilk sayfada on kişi gösteriyorsa yirmi kişiye girmek için iki yazıyorsunuz. Ben bir yazayım. Banka mı olsun, toplam parası mı olsun yoksa sadece cüzdanı mı olsun diyoruz. Cash diyeyim. Kendim çıktım. Başka bir şey bulamadığım için sadece kendim çıkıyorum. Pardon, şurayı yanlış girdiğim için buna dikkat edin arkadaşlar. Başında bunun eksi olması lazım. Cash ya da bankın başında. Clean leaderboard var arkadaşlar. Bu da e, şey siliyor yani leaderboard'u siliyor. Reset money var arkadaşlar. Bir kişinin parasını silebiliyorsunuz böyle. Göstermiyorum şimdi. Reset economy var bir de herkesin parasını siliyorsunuz. Ekonomi komutları bu kadardı arkadaşlar. Şimdi income'a geçiyorum hızlı bir şekilde. Role income arkadaşlar. Bu bir role vereceğimiz gelir demek. Yani mesela ben bunu verdiğimde şuraya rol giriyorum. Rol giriyorum buraya. Rol mesela ne olsun? Sus olsun. Sonra bankasına mı yatıralım yoksa cüzdanına mı gelsin? Cüzdanına gelsin. Şöyle cash ne kadar gelsin diyor. Şuradan ee, ne kadar gelsin? yüz gelsin mesela. Burada da arkadaşlar şurada örnekleri var bu arada. Cash yüz gelsin, on iki saat yapmışlar burada. Bunu istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi buraya da bir day'de bir gelsin dersek çok fazla olur ama bunu yapalım.
Gördüğünüz gibi artık sus rolünde olan kişilere bir günde yüz karpuz geliyor. İsterseniz dakikaya göre de ayarlayabilirsiniz. Size kalmış. Set cooldown'lar arkadaşlar. Bu set cooldown'ı birazdan geçeceğim. Çünkü aşağıda çalışma komutları falan var. Bunları da geçeceğim. List coupon list, delete list, set fine, set payout. Bunların hepsini şimdi gösteriyorum arkadaşlar. Burada bu insanlar nasıl para kazanacak? Tabii ki de work'la para kazanacak, slot'la para kazanacak. Bu arkadaşlar, bu work ve slot komutları hızlı para kazanma komutları arkadaşlar. Her zaman para kazandırır size. Hiç kaybetmezsiniz. Work dedim. Slot. Şimdi bir de slot diyorum. Gördüğünüz gibi yüz kırk bir kaybedebiliyorum ama. Work'ten her türlü kazanıyorum ama slot'tan kaybetme oranı var yani. Slot oynuyorum bildiğiniz. Burada crime var arkadaşlar. Crime'de da yine kaybetme oranım var. Crime yapıyorum. Mesela kaybettim. Gördüğünüz gibi iki yüz doksan altı kaybettim ama kazanınca kazanıyorsunuz. Bir de rob var arkadaşlar. Bir kişinin parasını çalıyorsunuz. Bunun tam oranlarını bilmiyorum. Ama bunda da yani kazanmak çok zor. Bir yüzde on oranı var. Bunu kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Kendimi çalamayacağım için bu kadar. Bu dört komuta şimdi bunları ekliyoruz. Set cooldown var. Bunları diyor ki ne kadar süre, sürede kullansınlar. Mesela ben buraya girdim. Neyi kullansınlar? Work. Work'ı kullandırmaları için work yazıyorum. Buraya değil, work. Ve bir saatte bir kullanabilsinler diyorum. Artık bir saatte bir work kullanabiliyoruz. Yazayım. Work gördüğünüz gibi elli dokuz dakika istiyor benden. Add reply var arkadaşlar. Bu mesela siz az önce biz iş yaptık gördüğünüz gibi şurada. Ne you draw ne, bunları kendiniz ekleyebiliyorsunuz. Buradan add reply yapıyorsunuz. Başına yine ünlem. Neye ekleyeceğinizi söylüyorsunuz. Crime, slot, work. Ben work'e ekleyeyim mesela ve reply text ne yazsın diyorsunuz. Çalıştı yaz. Bu arada İngilizce karakterler yazmaya çalışın. Çünkü kabul etmiyor. Çalıştı. Bunu yaptığımda eklem pardon. Bunun bir de parasını vermemiz lazım arkadaşlar sonra. Şurada gösteriyor. Evet. Amount ne kadar vereceğini yazıyoruz. Onu unuttum. Add fail reply, yani yapamadığında da bir şeyler demesi lazım. Work'te olmadığı için, çünkü work'te yapamamazlık olmuyor. Ee, slot ve crime yapıyoruz. Yine aynı şey. List custom replies var arkadaşlar. Eklediğiniz replikaları düzen, yani bakabiliyorsunuz work'te mi eklediniz falan diye. Delete reply var arkadaşlar. Bir replika siliyorsunuz. Default replies var. Burada yani bu replikaları kapatabiliyorsunuz, açabiliyorsunuz. Neyde olursa olsun. Set fine amount var burada. Bu Aynen, bu ne kadar da kazansın yani en fazla yüzde kaç kazansın falan diye yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Fail rate var. Kaybetme oranını ayarlıyorsunuz burada da. Hemen şöyle göstereyim bunu. Mesela diyor ki burada rate crime'de yüzde altmış kaybediyorlarmış. Ama biz bunu yüzde doksan yapabiliriz ki daha zor olsun. Bunları da ekleyebilirsiniz. Kendinize kalmış şunlar. Chat money amount var. Burada işte burada mesajlaşma yaptığınızda arkadaşlar normalde size para geliyor. Ama burada en fazla kaç gelsin, en az kaç gelsin diye buradan seçebiliyorsunuz. Mesela burada diyor ki en az kaç gelsin diyorsunuz. dört dedim ben. En az dört geliyor. Burada Chat Money Challenge var arkadaşlar. Hangi yerlerde para kazanabilsinler diye bunları açıp kapatabiliyorsunuz. Mesela burada hemen göstereyim. Ben diyorum ki bot denemede para kazanabilirler diyeceğim şimdi. Hashtag bot deneme diyorum. Ve artık burada para kazanabilir haldeler. Chat money cool.